Ömrün boyunca evladının ayağına taş değmesin diye uğraş dur. Ondan sonra evladının yaptığına bak.
İnsan geçen zamanda kaybettiğini zamanın geçmesiyle kazanır mı?
Peki hapse girdiğinde benden nefret ettin.
Aslında nefrete sevgiden daha çok güvenir insan. Çünkü nefretin sahtesi olmaz. Benim sevgimin de sahtesi olmazdı.
Benim saadetim, mesut olma sebebim sadece Demir'di.
Uğradığın haksızlıklar mı seni böyle zalim yaptı? İşim insanların canını kurtarmak.
Aynı şey yapacak, yine aynı şey yapacak. Bu adam iyileşince yine başkalarına zarar verecek. Aynı şey yapacak, bir şey değişmeyecek.
Kimin ölüp kimin yaşayacağına biz mi karar vereceğiz?
Yüreğinden nefreti sileceksin.
Bir Zamanlar Çukurova yeni bölümüyle Perşembe akşamı ATV'de. İntikamdan doğan imkansız bir aşk masalı. Hercai.